Herkese merhabalar, ben Merve Polat. Ee, bu hafta Üretken Akademi üçüncü haftası için verilen ödevi anlatacağım. Ee, açıkçası konu sınırlaması yoktu. Ee, sadece şu ana kadar öğrendiklerimizle bir küçük bir proje yapmamız istenmişti. Ben bir kayıt sayfası yaptım. Şurada göreceğiniz gibi. Şimdi yazdığım bu kodu e, biraz açıklamak istiyorum. Ee, gördüğünüz gibi index H T M L, style C S S ve script, e, JavaScript dosyası yani e, bulunuyor. E, H T M L etiketi zaten bu dosyanın bir H T M L dosyası olduğunu gösteriyor. E, ilk başta bizi head kısmı karşılıyor. Head kısmında da linkler, scriptler ve e, çeşitli dosyalar bulunuyor. Peki buradaki integrity ve cross origin e, komponentleri bulunuyor. Bunlar ne işe yarıyor? E, komut dosyası veya stil dosyası gibi harici bir kaynaktan yüklenen elementlerin e, bütünlüğünü sağlamak için e, kullanılıyor. Daha sonra body kısmına gelecek olursak bir e, audio dosyası ekledim. E, ki kayıt sırasında arkadan ses olsun diye eklemek zorunda değildik. Hoş bir görünüm olsun diye. E, daha sonra çeşitli divler kullandım. Bu da sayfanın daha e, düzenli bir yapıda olmasını sağlamak için de. E, bu kullandığım div, div kısmında e, Tenor ismi verilen bir siteden aldığım e, GIF'i e, burada kullanabilmek için e, iliştirdiğim kodlar bulunuyor. E, script dosyaları, e, JavaScript dosyalarını kullan-, e, H T M L sayfasında kullanmak için e, yer alıyor. Daha sonra şuradaki div'e geldiğimizde gördüğünüz gibi e, bir tane container class'ı bulunuyor. Bu container class'ı içerisinde formumuzdaki şu kayıt alma kısmı, e, onu oluşturduk. oluşturduk. E, isminizi girin, e, e-mail adresinizi girin, şifrenizi girin ve şifrenizi ikinci defa girmenizi isteyen e, çeşitli e, kutucuklar bulunuyor. E, en sonunda da is, e, isim, e-mail ve şifremizi girdikten sonra bu e, verilerin e, kaydedilmesi için bir tane submit butonu oluşturdum. Buton şu şekilde. E, üzerinde submit yazıyor. E, daha sonra en altta da bir tane footer kısmı oluşturdum. E, bu footer kısmında copyright e, Merve Polat dedim. Yani bu sayfanın benim tarafımdan oluşturulduğunu göstermek için bulunduğumuz yıl, e, GitHub adresim, LinkedIn ve Medium adresim.
Daha sonra e, Style C S S sayfasına geldiğimizde bakalım e, Keyframes e, Animation e, class'ı bulunuyor. E, C S S animasyonlarını, animasyonlarını oluşturmak için kullanılan bir keyframes tanımıdır. E, tanım içinde animasyonun başlangıç ve bitiş durumları tanımlanmıştır. E, yüzde sıfır durumunda arka plan pozisyonunun e, sıfıra sıfır olduğu belirtilmiştir ve e, yüzde yüz durumunda ise arka plan pozisyonunun eksi iki yüz ile sıfır olduğunu e, belirtmiş olduk burada. Daha sonra container class'ına gelecek olursak, e, container sınıfını tanımlar e, ve C S S stilini belirler burada. E, margin auto ne işe yarıyor diye e, soracak olursak, e, bu, bu değer ise sayfanın ortasında yer almasını sağlar bu e, komponentlerin. E, H bir bildiğimiz gibi başlık yazmak için kullandığımız e, bir e, etiketimizdi. Şu e, yazıyı yazmak için biz kullanmıştık. Burada e, font stilinin e, kalın olduğunu belirttik. Daha sonra e, hangi renkte olacağını belirtmiş olduk. Arka plan rengini. E, label etiket var bir de. E, bu kod label etiketine stil vermek için kullanılır. E, bold e, yazdık. Niçin? Çünkü yazımızın daha e, kalın bir şekilde görünmesini istedik. Aynı zamanda color e, diyez F F F yaptık. E, bildiğiniz gibi kır, e, kırmızı, mavi ve yeşil renkleri için e, temsilen harfler kullanabiliyoruz ya da e, bunları sayılar, rakamlarla da yapabiliyorsunuz. E, input class'ına geldiğinde ise e, bu kod input elementlerinin türü, text, e, e-mail veya e, password olanlar için görsel stilini tanımlar. E, genişlik e, yüzde yüz olarak tanımladık. Yani e, siz bu sayfayı ne oranda büyütecek olursanız e, sayfanın yüzde yüzünü kaplamaya yönelik açıkçası. Aynı zamanda alt margin e, köşe yuvarlaklığı diyebiliriz aslında. Köşelerin hani keskin bir şekilde değil de daha e, yuvarlağımsı olmasını sağlamak için kullanırız bunu. Daha sonra e, button için kullandığımız bir kod parçası bulunuyor. E, bu kod parçasında e, button'ın e, yüzde yüz oranında olması gerektiğini söyledik. E, padding verdik on piksel, piksellik. E, üst margin e, yirmi piksel. E, köşe kenarlığı ise beş e, piksel e, olacak şekilde tanımladık. E, yazı rengini beyaz olarak tanımladık. Font e, size'ını on altı piksel, e, font kalınlığı, font e, olarak ise kalın e, bir yazı kullanmak istediğimiz için bold dedik. E, açıkçası kod kısmı bu kadar. Şimdi e, kodumuz çalışıyor mu çalışmıyor mu onu test etmek için buraya deneme amaçlı yazıyorum.
E-mailimi giriyorum. Sonra benden şifre istiyor. Şifremi e, doğru girip girmediğimden emin olmak için de ikinci defa şifremi girmiş oldum ve gönder diyorum. Gördüğünüz gibi gönderildi. Başarıyla gönderildi. Yani bu da kodun e, çalıştığı anlamına geliyor. Bu da GitHub adresim. Aynı zamanda bu kodu oraya da ekledim. E, YouTube açıklamalar kısmına da ekleyeceğim. E, oradan siz de erişebilirsiniz. Bu da Medium sayfa. E, açıkçası ödevim bu kadardı. Teşekkürler.